Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Başkanıyım. yüz Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde seksen altı ve seksen yedinci sorularla karşınızdayız. Bu sorularımızda Risturn istisnası nedir? Risturn istisnasından yararlanma şartları nelerdir? Soruların cevabını araştırdık. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. yüz Soruda Kooperatifçilik soru seksen altı, Risturn nedir? Soru seksen yedi, Risturn istisnasının kapsamı nedir? Risturn nedir? Risturn, ortaklarla yapılan işlemlerden elde edilen olumlu gelir gider farkının kooperatifle yapılan işlemler oranında ortaklara dağıtılmasıdır. Ortakların kooperatifle yapmış oldukları işlemlerden kasıt, bir tüketim kooperatifinde ortağın kooperatiften alışveriş yapması, motorlu taşıyıcılar kooperatifinde ise ortağın taşıma yapması, tarım satış kooperatifinde ortağın elde etmiş olduğu ürünü kooperatife teslim etmesi gibi işlemlerdir. Ortağın kooperatifle yaptığı işlem oranı yükseldikçe olumlu gelir gider farkından alacağı pay da artar. Risturn istisnasının kapsamı nedir? Risturn istisnası ortaklarla yapılan işlemlerden elde edilen olumlu gelir gider farkının kooperatifle yapılan işlemler oranında ortaklara dağıtılmasının vergiden istisna tutulması işlemidir. Daha öncesinde üretim, tüketim ve kredi kooperatiflerine tanınan bu istisna iki bin on sekiz yılında yürürlüğe giren Kurumlar Vergisi Genel Tebliğinde yapılan değişiklikle yalnızca birkaç işlem için gerekli hale gelmiştir. Güncel durumda bütün kooperatif türleri için kooperatif ortaklarının yönetim gideri karşılığı olarak ödedikleri paralardan harcanmayarak iade edilen kısımlar ile tüketim kooperatiflerinin ortaklarının kişisel ve ailevi gıda ve giyecek ihtiyaçlarını karşılamak için satın aldıkları malların değerine göre hesapladıkları risturnlar kurumlar vergisi istisnasından yararlanabilmektedir. Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. yüz Soruda Kooperatifçilik konulu video serimizde seksen altı ve seksen yedi nolu sorular ile karşınızdaydık. Bu sorularımızda Risturn nedir, Risturn istisnasından yararlanma koşulları nelerdir sorularının cevabını araştırdık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.